Abdullah Öcalan on iki Ekim bin dokuz yüz doksan yedi yazdığı yazıda e, Che Guevara'yı örnek aldığını anlatıyor. O dağlardaki gerilla tarzının gerçekten büyük tutkusuydu. O yönü gerçekten hoşuma gidiyor. Lenin, Stalin, Mao bile bu kadar gerillacı insan tipini temsil etmiyorlardı. Che bunu en iyi temsil eden devrimcidir. Biz de günümüzde yani P K K olarak diyor o tanıma en uygun ve şansı bol olan bir hareketiz. P K K gerillası günümüzün en iddialı gerillasıdır. Hem uluslararası emperyalizme hem bölgesel gericiliğe en büyük darbeyi vuran bir harekettir. Beni halen büyüleyen bizim devrimin bölgesel önemidir diyor. Dolayısıyla hem Che'yi hem Stalin'i hem Lenin'i bütün komünist liderleri örnek aldıklarını söylüyor. Çünkü hepsi adam öldürme, dehşet ve şiddet üstüne kurulu. Dolayısıyla övülecek bir yönleri yok. Sevgiyle, barışla, güzellikle, kan dökmeden, insan haysiyetini, onurunu koruyarak, insan aklına değer vererek, insana saygı duyarak İslam hakim olacaktır. Dehşetle gelen dehşetle gider. Şiddetle gelen şiddetle gider.